Bugün.
Aa, şu zombi ve zombi ve creeper istilasından dolayı bacağım çok ağrıyor ya.
Merhaba.
Aa, orada bir köy var. Koşamıyorum ama. Ah. Koşmaya çalış. Hadi çalışacağım. Ah, bacağım çok çok acı.
Ben birazcık dışarı çıkayım.
Ah. Ah, çok ağrıyor bacı, bacağım. Ah. Orada, aa, bacağım. Orada biri var. Ah.
Orada biri mi var?
Ah, hemen şu eve sığmam lazım. Aa, çok ağrıyor. Oh. Hava kararıyor.
E, eve birisi geldi galiba.
Oh.
Burada birileri var.
Hey, sen de kimsin? Hey.
Sen kimsin?
Aa,
Ben iyi birisiyim.
çabuk dur. Gelme. Aa, bacağım. Sen kimsin?
Ben bu köyün şey e, bu köyün
Sen bu köyün nesin? Söyle çabuk, yoksa
ben bu köyün bu köyler benim.
bu köyün sahibisin demek ki.
Evet. Ne istiyorsun buradan?
Zombi ve canavar istilasından çıktım. Bacağım falan çok ağrıyor. Burada köylüler var mı?
Köyler.
Aa, buradaki ev de ne?
Orada benim bir kardeşim vardı. Zombiler istilasında öldü.
Ne güzel bir ev.
Onun için ee, bu eve kimse giremiyor.
Şunu et, eğitsem mi acaba? Bu köpeği eğitsem mi? Gel.
O benim kardeşimin köpeği.
Aa, eğittim. Eğittim. Hayır, vurma köpeğimi.
Bilmiyorum. Niye bana saldırdı?
Bilmiyorum. Boncuk, niye böyle yaptın? Şurada biraz uzanmak istiyorum ben.
Siz isterseniz kardeşimin evini size vereyim ben.
Aa. Bir dakika, durun durun. Sizin adınız ne?
Benim adım Beyza.
Beyza mı?
Evet.
Beyza mı?
Evet, sizin isminiz ne?
Peki, benimki Berat.
Berat mı?
Evet, soyadınız?
Ergin.
Bir dakika. Yoksa siz benim kardeş kardeşim olabilir misiniz?
Ne kardeşi?
Bir dakika. Size bir bakabilir miyim? Kardeşim. Büyük kardeşim. Ablam, ablam benim.
Ne oluyor? Ne ablası?
Sen benim büyük ablamsın.
Benim kardeşim ama zombi istilasında öldü.
Ölmedim ben. Yaralandım, bacağım ağrıyor.
Ne? Bakayım.
Bakın.
Çok kötü. Size evimi alayım.
Tamam. Eviniz, evin nerede abla?
Gel bak. İstedim seni. Beni takip et, olur mu?
Orada örümcek var. Orada örümcek, örümcek. Zombi yoktur inşallah. Örümcek vardı, gördüm orada. Ör, dikkat et, örümcek var.
Burada.
Abla dikkat et. Aa.
Hayır.
Ab
Kaç, kurtar kendini.
<laughs> İyi misin abla? Hemen eve gitmemiz lazım, yoksa öleceğiz. Orada olamaz. Creeper en korktuğum. Onu öldüreceğim.
Ölüyorum ben.
Ne yaptın abla? Kendi zehirledin abla. Yemek var mı sende?
Var.
Creeper. Creeper'lar gelmeden hemen eve gitmemiz lazım abla, yoksa öleceğiz. Bacağım biraz iyileşti.
Gel beni takip et.
Bacağım var, ağrım var.
Beni takip et.
Evet. Takip ediyorum ablacığım. Creeper abla dikkat et. Onu ben öldüreceğim. Abla. Hayır. Iıı. İyi misin abla sen?
İyiyim.
Abla hayır.
Ah, çok acıdı.
Tamam abla. Bir daha girme. Hadi gidelim. Hadi gidelim abla. Evin nerede?
Seni götüreyim, gel benimle.
Şurası mı yoksa evin?
Gel. Gel seni götüreyim eve.
Geldim abla. Aa, düştüm.
Ne oluyor?
Abla dikkat et. Çabuk git çabuk abla.
Götüreyim. Burası benim evim.
Nerede demiş? Biraz uzanacağım. Ha, T N T'ler. En korktuklarım.
Sen çık oradan.
Şunu sandığını koyayım abla. Ben buzuyacağım. Ah. Piş, sen duydun abla.
Sanmıyorum.
Piş. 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 Piş.
Acıktın mı?
Acıktım.
Dur sana elma, et vereyim iki tane. Al.
Sağ ol abla. Ben şurayı bir merak ettim. Orada kalabilir miyim?
Az önceki girdiğin ev mi?
Evet, orada biraz kalabilir miyim?
İstediğin kadar kalabilirsin.
İşte belki bir gün ölürüm abla.
Öyle şey deme.
Hı. Sağ ol abla.
Bana bir şey.
Seni çok seviyorum. Creeper! Ah! Aa bacağım. Aa!
Hayır.
<laughs> Bacağım. Aa, çok acıyor.
Neredesin?
Buradayım. Ah. Ah.
İnanmıyorum.
<coughs> Ah. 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 Oh, çok ağrıyor. Ah.
Neredesin?
Buradayım. Orada bir şey geçti. Köy, cadı gibi bir şey geçti abla orada. Çok korkuyorum.
Korkma.
Creeper var orada. Git buradan. Git. Ah. Ben eve, eve gidiyorum abla. Ah. Çok acıyor. Yaram. Keşke, keşke.
Yıllar sonra kardeşimi buldum.
Selam boncuk.